Görüyoruz. Şimdi dönelim integral menkul değerlere. Sevgili Seda Yalçınkaya bugün bizimle birlikte olacak. Seda, önce Draghi diyelim. Draghi ne anlatacak? Piyasa ne bekliyor ve özellikle euro dolar paritesi üzerindeki hareket bu konuşma sırasınca nasıl seyreder sence?
Şimdi piyasalar ve bizim de beklentimiz Avrupa Merkez Bankası'nın hem faizlerde hem de e, varlık alım programında herhangi bir değişiklik yapmayacağı yönde. Yani seksen milyar aylık alımına devam edecektir ama yani bizim için şu önemli, Draghi'nin söylemleri, biliyorsunuz ki her Draghi konuşmasında biraz daha piyasalar bu konuşmaya odaklanıyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu olabilir. Biz bir ay öncesinde Fed'in faiz arttırımını yani Mart ayında yapacağını bilmiyorduk. Söylemlerle güçlendirdiler ve şu anda yüzde yüz bir faiz arttırımı var. Bu nedenle Avrupa Merkez Bankası biraz daha hani e, ileriki dönemlerde Fed'in dört tane faiz arttıracağına yönelik bir tedbir almak isteyebilir ve buna yönelik bir açıklama yapabilir. Yani biraz daha geleceğe ilişkin bir tedbir amaçlı bir şey söyleyecek mi? Biraz e, benim için bu önemli ve aynı zamanda biliyorsunuz ki ekonomik projeksiyonları da yayınlayacak. Evet, enflasyonda bir miktar iyileşme vardı ama oradan cımbızla enflasyonu e, enerji e, kalemini çıkardığınızda, yani petrol, artan petrol fiyatını çıkardığınız zaman orada çok iyileşme görünmüyor. Bu nedenle biraz daha e, projeksiyonlarda da dikkatli olacaklarını düşünüyorum. Ilımlı büyüme devam ediyor. Yine söylemler korunacaktır ama yani çok biraz daha sakin geçecek bir toplantı olacak. Bence ben öyle düşünüyorum. Ama söylemler, Draghi'nin açıklamaları dediğim gibi önemli. Euro dolar paritesinde fiyat alışkanlığı yükselişlerde hala satış baskısıyla karşılanmaya devam ediyor. Burada bir değişiklik yok. Bu nedenle direnç bölgelerindeki zayıflamaları dikkatli olmakta fayda var. Yani bir sıfır altı çok kısa vadede baktığımız zaman yükselişin aşılması açısından önemli bir nokta. E, geri çekilmelerde de bizim için en en kritik bir sıfır beş, bir sıfır beş yirmi destek alanı. Bu bant eğer aşağı yönde kırılır ve geri çekilmeler de, yani bir dört saatlik kapanışlarda çok kısa vadeli günlük baktığımızda e, burada kapanışlar oluşursa o zaman satış baskısının hızlanacağını düşünmeliyiz. bir sıfır altıya kadar olan yükselişlerde de temkinli duruşumuzu koruyalım. Buralardan tekrardan zayıflamaya geçebilir euro dolar.
Ee, peki yarın tarım dışı istihdam verisi var. Haftanın en önemli verisi. Küresel bazda nasıl bir etkisi olabileceğini öngörüyorsunuz verinin? Özellikle dolar endeksi tarafındaki yukarı, yukarı yönlü hareketin devamı beklenir mi? Dolar Türk lirası karşısında yönünü yukarıda tutmaya devam eder mi?
Şimdi dün güçlü A D P verisi açıklandıktan sonra biz tarım dışı istihdam verisinin de beklentisinin yüz yetmiş beş binden iki yüz bine revize edildiğini gördük. Bu kuvvetli bir e, açıkçası bekleyiş. Yani yanlış hatırlamıyorsam e, yüz elli bin ile iki yüz altmış beş arasında kurumların, yabancı global kurumların beklentileri var. Şimdi bu nedenle biraz marj alanı yüksek bir e, beklenti alanı aslında bu ama E, yukarı yöndeki yükseliş, yani tarım dışı istihdam verisinin beklentilerin üzerinde gelmesi muhtemel bir senaryo gibi görünüyor. Bu da dolar endeksini yukarı çıkartabilecek bir etken. Ama biz sadece tarım dışı istihdam verisini rakamsal olarak değerlendirmeyeceğiz. Ortalama saatlik kazançlar bizim için bu açıdan enflasyon yaratabilmesi açısından önemli bir data. Bu nedenle eğer burada da beklentileri karşılayabilen ve hatta beklentilerin üzerinde de gelebilen bir saatlik kazanç aylık ve yıllık bazda görürsek o zaman dolardaki talep, dolar endeksindeki yükseliş daha net bir şekilde yaşanabilir. E bu da tabii dolayısıyla E, dolar T L'deki yukarı yönlü hareketi biraz daha tetikleyici olur. Şu anda bir bant aralığında hareketine devam ediyor. Çok kısa vadede üç yetmiş yediler aşılmak e, istenip de çok fazla <clears throat> pardon yukarı yönde geçilemeyen nokta. Ama bizim için yükselişlerde üç yetmiş dokuz kırk, üç seksen bandı biraz önemli olacak. Geri çekilmeler için de üç yetmiş beş seviyesi önemli ama tarım dışı istihdamdaki detaylar, statü farkı gibi akımın ne yönde olacağına yönelik detaylar biraz daha önemli olacak. Bu nedenle yatırımcılar sadece tarım dışı istihdam verisinin rakamına bakmamalı.
Ya çok kısacık son olarak altın ve borsa için de değerlendirmeni almak istiyorum. Kısaca beklentilerini aktarır mısın?
Tabii. Ya ons altının şansı biraz e, yok gibi. <laughs> Çünkü tahvil faizleri, on yıllık tahvil faizleri A B D'de yükselmeye devam ediyor. Yani iki altmışa doğru bir hareket gördük. Dolar endeksi de malumunuz yüz iki seviyelerinin üzerinde şu anda devam ettiriyor. Yani dolarda bir güçlenme var. Haliyle var tabii ki. Bu da ons altının kritik noktalara doğru geri çekilmesini e, teyit ediyor. Şimdi yükselen trend artık kendini bir düşüş eğilimine vermiş durumda. Özellikle bin iki yüz seviyesi bin yüz doksan beş bandı aşağı yönde kırılırsa tekrardan kısa vadede bin yüz seksen seviyelerini konuşmaya başlayabiliriz. Ama tepki verdiği yerler, yukarı yönde sınırlı tepki verdiği yerler ons altında önemlidir. Bu nedenle e, geri çekilmelerde de zaman zaman sınırlı da olsa bir yukarı yönde tepki hareketi görebiliriz. Ama bin iki yüz seviyesinin aşağısı biraz daha riskli. BIST yüz endeksinde de daha önce konuştuğumuz gibi çok fazla doksan bin üzerinde tutunmayı yapamadı. Bu teknik direnç seviyesinin kırılmasında biraz daha yukarı yönde ihlal oldu doksan bir bin seviyesi. doksan bin seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. Teknik anlamda güçlü bir noktadır. Eğer Buranın üzerine kalmakta devam ederse tekrardan bir miktar şansı olabilir ama bütün sektörlerde olduğu gibi özellikle bankacılık sektöründe de bir kar satışı var. Bunlar önemli. Bu nedenle yani geri çekilmenin biraz daha e, nerelerde karşılanacağını görmekte fayda var. on yıllık tahvil faizleri yükseliyor. Bizim içeride on yıllık tahvil faizlerine sirayet ediyor. Bu nedenle yani çok fazla global anlamda da bizi e, destekleyebilecek bir endeks rallisi görmemekteyiz. Biraz daha kar realizasyonlara hakim olacak gibi düşünüyorum.
Seda, çok teşekkür ediyorum notlar için. Kolay gelsin.